Berkin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Berkin, Enner Valencia Fenerbahçe'de diyebilir miyiz?
Evet, İstanbul'a geldiği haberi zaten 2 gün önce çıkmıştı. Oyuncu boşta herhalde anlaşılacak gibi gözüküyor. Bugün veya yarın birkaç gün içerisinde Topuk Yaylası'nın kampına katılması olası, transferin açıklanmasının ardından.
Evet, yani geçen gün yaptığın ZAHAVI analizi bir hayli ilgi çekiciydi, detaylıydı. Dolayısıyla PlaySpor'un şef scout'u olarak şimdi bir de ENNER Valencia analizi yap istiyoruz bize. Birçok kafa karıştıran detaylar var onunla alakalı. İşte şöyledir, böyledir, şudur, budur diye. Başarılı olma şartları nedir? Başarılı olursa ne kadar fark eder? Mesela ben dün İstanbul'un onu bir hayli İstanbul yaşamının, Türk futbol yaşamının, Süper Lig'de Fenerbahçe konforunun onu eğer kafasında Güney Amerikalılara has hasarlar varsa o konuda toparlayıp tedavi edeceğini ve yükselebileceğini bir ihtimal olarak anlatmıştım. Bu anlamda çok ilgi çekici bir analiz yaparsın diye düşünüyorum. Evet kuzum, söz sende.
Şöyle başlayalım. ENNER Valencia ile ilgili son haliyle başlayalım. Geçmişine sonradan döneriz. Son halinde Enner Valencia'nın son sezonunda Tigres'te oynuyordu bu arada. Meksika'da çok başarılı bir takımda oynuyordu. İleride André Pierre Gignac Fransız oyuncuyla oynuyordu Santifor bölgesinde. Onun da geçmişte Türkiye ile adı çok anılmıştı. Beklenmedik bir şekilde Fransa'dan Meksika'ya gitmişti genç yaşında. Onunla beraber başarılı bir dönem geçirdi aslında ilk Tigres'e gittiği dönemde. Fakat son sezonunda tam 31 resmi maçta gol atamadan geçirdi. Yaklaşık bir 9-10 aylık bir sürede gol atamadan sezonu tamamlamış oldu. Burada şuna dikkat çekmek gerekiyor. Valencia ile ilgili saha içinden çok saha dışında problemler yaşamış bir oyuncu. Kendisiyle alakalı değil, genelde çevresiyle alakalı hep çıkan haberlerde problem yaşadığıyla ilgili bilgiler vardı. Bu da tabii ki saha içini etkiledi onda. Son sezondaki düşüşün en büyük sebebi bu olarak görebiliriz. Çünkü bu sezondan önce Tigres'te gerçekten iyi bir performansı sergiliyordu zaten.
İlk başta eski eşiyle alakalı çok problem olduğu söyleniyordu. Daha sonrasında zaten geçtiğimiz hafta haberlerde de herkes duymuştur. Kız kardeşinin kaçırıldığı konusu Güney Amerika'da bazen gördüğümüz haberlerden bir tanesi. Bu kaçırılma durumları ünlü futbolcuların yakınlarıyla alakalı oluşabiliyor. Meksika'da dahil olmak üzere Güney Amerika ile birlikte. Şöyle, yani ilk akla gelecek şey Valencia ile ilgili yeni bir sayfa açması gerektiği kesinlikle. Buna çok fazla ihtiyaç duyuyor. Bu Türkiye bunun için uygun bir yer olabilir. Üst seviye bir lig onu çok zorlayabilirdi fiziksel açıdan bu ve psikolojik açıdan bu kadar geriye düşmüşken son sezonunda. O yüzden aşağı yukarı denk bir lig, Meksika'ya denk bir lig bulması onun için önemli. Türkiye bu açıdan fırsat olabilir. Oyuncunun boşta olması bir avantaj. Fenerbahçe şu ana kadar hep boşta olan oyuncularla ilgilendi. Onları transfer etti. Ve dolayısıyla performans üzerinden bir anlaşmada yapılacağı söyleniyor. Yani maç başı veya gol sayısına bağlı ve şampiyonluk primi gibi bonuslarla birlikte bu şekilde avantajlı, hem kulübe avantajlı hem de oyuncunun psikolojik anlamda kendini toparlamasına katkı sağlayacak bir anlaşma olabileceği söyleniyor. Dolayısıyla Enner Valencia ile ilgili teknik anlamda bir sıkıntı gözükmemekle birlikte sorunun psikolojik anlamda olduğunu söyleyebiliriz. Onun da düzeltmek için burada yeni bir sayfayla iyi bir sezona başlangıç ile bunu toparlayabileceğini söyleyebiliriz.
Şimdi tabii <clears throat> mesela sorular var. Cisse Demba Ba etkisi görebilir miyiz şeklinde. Thiam'la aynı yerde oynuyor. Thiam daha iyi olabilir şeklinde yorumlar var. Gereksiz diyenler var. Tam Türkiye'ye göre diyenler var. Tabii ki sahaya çıkmadan bir şekilde değerlendirme yapmak doğru olmaz. <clears throat> Ben hani Cisse ile Demba Ba'nın kariyerlerinin daha sürdürülebilir yerlerden geldikleri için daha kuvvetli olduğunu biliyorum. Yani en azından Demba Ba İngiltere Premier Ligi'nde kendini kanıtlamış. Cisse keza İngiltere Premier Ligi'nde kanıtlamış. Enner Valencia kanıtlayamamış birisi olarak gözümün önünde beliriyor. Sen oyun Fenerbahçe'nin bu yaptığı transferlerle alakalı olarak topla işte ilişkileri, son vuruşları da soruluyor. Nasıl bir Erol Bulut'un kafasında yer bulursa da diyorsun?
Şu ana kadarki kısım saha dışıyla ilgiliydi. Şimdi saha içine de gelirsek biraz geçmişe de dönmek gerekir. 2014 Dünya Kupası'nda EKVATOR formasıyla Adından ilk en çok söz ettirdiği nokta orasıydı. Zaten o yaz sonunda West Ham'a transfer oldu 15 milyon euroya. West Ham'da 3 sezon ve Everton'da kiralık bir sezonun ardından Meksika'ya geri döndü. Bu İngiltere Premier Lig serüveni az önce de Okay abinin söylediği gibi başarılı geçmedi. Beklediği gibi geçmedi. Demba Ba veya Papiss Cissé örneklerine tamamıyla zıt bir şekilde gerçekleşti. Ondan beklenen potansiyeli yansıtamadı. Bu arada Ekvador milli takımının halen gelmiş geçmiş en golcü oyuncusu 31 golle. 54 maç 31 golü var. Bu önemli. Güney Amerika'da çok önde olan bir ülke değil Ekvador. Diğer büyük takımların yanında. Ona rağmen iyi bir gol sayısı yakalamış durumda Enner Valencia. Saha içinde onun nasıl en iyi değerlendirileceğiyle ilgili o kısma gelirsek, dediğim gibi Tigres onun için yeni bir başlangıçtı West Ham'dan sonra ve çok iyi bir sezon geçirdi orada ilk gittiği sezonda. Bunun başlıca sebeplerinden bir tanesi Gignac'tı. Yanında oynadığı santrfor özellikle, gerçek bir santrfor özellikle oyuncu. Enner Valencia bir forvet oyuncusu. Tam 9 numara santrfor diyebileceğimiz oyuncudan biraz ayrılıyor bu noktada. Kanat forvet diyebilirsiniz. Merkezde de oynayabilir. Fakat bir forvet oyuncusu santrfordan çok. Bu noktada Vedat Muriç'in ayrılacağını düşünerek yine değerlendirmek gerekirse Thiam'la birlikte yani onun yanında oynayabileceğine en yakın gördüğümüz oyuncu Thiam şu anda. Ve tek forvetten çok çift forvete uygun olduğunu düşünüyorum. Kanat özelliklerini de barındırdığı için kendisi ikili forvet hattında çok daha etkili, çok daha savunma arkalarına koşu yapabilen, çok daha fazla gol pozisyonuna girebilen, adam eksiltebilen bir oyuncu. Süratli bir oyuncu bu arada. Gol vuruşları özelinde ceza sahası içinde hem sol ayak hem sağ ayakla rahatlıkla bitirebildiği bir sürü golü var. Bu açıdan hani ceza sahası dışarısında dribbling haricinde çok bir şey beklememek lazım. Adam eksiltme haricinde şut anlamında, gol anlamında. Fakat ikili bir santrfor hattının olması gerektiğini düşünüyorum ondan en iyi verimi alabilmek için. Bunu biraz şuna benzetebiliriz. Aklıma ilk gelen örneklerden bir tanesi Şenol Güneş'in Bursaspor kariyeriydi. Orada İleri hatta Fernandao ve Bakambu'yu kullanıyordu. Burada Enner Valencia'yı bir Bakambu olarak düşünebiliriz aslında. Fernandao'yu her zaman orta sahaya gelmesini sağlayıp rakip stoperlerden bir tanesini öne çekiyordu. Bu da arkada stoper ve bekler arasında bir boşluk yaratıyordu sürekli. Bu boşluğu da sürekli hem Volkan Şen hem Bakambu ile kullanıyordu. Özellikle Bakambu ile kullanıyordu arkaya atılan toplarda. Valencia buna benzer bir rolde gerçekten çok etkili olabilecek bir oyuncu. Yanındaki o forvet oyuncusunu doğru seçebilirse, doğru bulabilirse Erol Bulut, ondan bu şekilde o sezonki Bakambu'ya benzer bir verim alabileceğini düşünüyorum. Tabii burada yine de her zaman olduğu gibi psikolojik faktörün çok önemli olduğunu söylemek lazım. Ona mevkiden çok ondan ne istenildiğini çok iyi anlatılması lazım. Onu tekrar futbola geri gönderebilmek, geri kazandırabilmek için Ekvador milli takımıyla ilgili de onun kafasına girmek, onu tekrar milli takıma seçilip başarılı olabileceğini ikna edebilmek çok önemli. Güney Amerikalı oyuncuların çok önem verdiği bir şeylerden bir tanesi bu. Tekrar milli takıma geri dönebilmek. Onlar çok tutkulu, futbol, hem futbola hem ülkelerine çok tutkulu bağlı oldukları için bu da yine çok önemli bir faktör.
Evet, evet, Cisse örneğini hocanın onu dönüştürmesiyle ilgili vermiştim diye değerli izleyicimiz bir detay yaptı. Tabii yani Demba Ba'dır, Cisse'dir. Hepsi farklı karakterler ama sonuçta hepsi okları ileriye vurmuşlar. Bakambu örneği çok güzeldi. Seni tebrik ederim gerçekten. Gözümün önünde canlandı. Sonra Bakambu'nun Villarreal'e gittiğinde de bir süre öyle kullanıldığı, bir süre böyle kullanıldığını hatırlıyorum.
Hı hı.
Özellikle Samu Castillejo'yla herhalde yanlış hatırlamıyorsam
Evet, kanat oyuncusu onunla beraber oynamıştı.
onunla beraber oynamıştı. Bazen hakikaten birkaç maçta özellikle fırtına gibiydiler ama sonra aksamalar oldu. Tabii takip edip de sonuna kadar hikayeyi finalize edemedim onu.
Çok çok iyi bir miktarla Çin'e transfer oldu Bakambu sonrasında. 40 milyon euro gibi bir miktar.
Evet. Castillejo da bildiğim kadarıyla Milan'a gitti. O da çok yükselişte bir oyuncu.
Evet.
Samu Castillejo da Milan'a gitti. Nurullah Ertürk tekrar hoş geldin. PlaySpor kulübüne verdiğin destek için teşekkür ederiz. Evet, sonuçta senin kişisel kanaatin nedir? Valencia iyi bir yıl yaşar mı?
Şöyle söyleyelim. İlk başta transferi maliyetiyle birlikte değerlendirmek gerekirse alınabilecek bir risk ve denenebilecek bir oyuncu diye düşünüyorum. Bu maliyetlerle, bu eğer gerçekten söylendiği gibi performans üzerinden bir kontrat imzalayacaksa Fenerbahçe için veya Türkiye'deki herhangi bir takım için artık bunları denemek şart haline geldi. Çünkü kariyerinde düşüşte olup burada parlama ihtimali gören oyuncular ancak buraya artık gelebilecek duruma geldi. Çünkü ekonomik durumumuz ancak bunu karşılayabilir halde. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de Mario Gomez'di en son yıllarda. Mario Gomez gerçekten düşüşteydi kariyeri. Çok yüksek profilli bir oyuncu olmasına rağmen burada ikna edildi, getirildi ve gerçekten tekrar futbola kazandırıldı Mario Gomez. Bunun gibi oyuncuları ve Valencia'da 30 yaşında bir oyuncu, yani 35-36'sına daha gelmemiş bir oyuncu. O kadar yine tabii ki yaşlı olmasına rağmen hala 3-4 yıl üst düzey futbol oynayabilecek en az bir futbolcu. Bu yüzden denemek gerekir. Bunda bir sakınca olduğunu düşünmüyorum ben. Ama sezonu Enner Valencia'ya bağlı olarak geçirmemek gerekir ve kadroyu buna göre şekillendirmek gerekir. Yani ana oyuncu rolünde güvenilerek düşünülürse sezon içerisinde yaşanabilecek bir aksaklık, o alınan riskin negatife dönüşüyle birlikte Fenerbahçe ileride sıkıntı yaşayabilir. İleri hatta sıkıntı yaşayabilir. Bu yüzden yani şöyle diyelim, tamamen bir oyuncuya bel bağlamamak lazım. Ama eğer doğru role, oyun içerisinde istenenleri verecek role ikna edilebilirse ve bu yolda ilerleyebilirse çok daha faydalı, geçtiğimiz yıldan çok daha faydalı bir Enner Valencia'yı Fenerbahçe kazanabilir. İleride satışı gerçekleşeceğini zannetmiyorum büyük bir miktarda yaşından dolayı. Zaten o beklentiyle yapılmış bir transfer olduğunu zannetmiyorum. Performans beklentisi var maliyetten de dolayı. Dolayısıyla bu transferin gerçekten denenmesinde bir sakınca olmadığını düşünüyorum.
Peki Ercan, iyi yayınlar güzel insanlar demiş. Erhan ZAHAVI sizce Fenerbahçe'ye faydalı olur mu diye soruyor. Berkin'in bu konuda yaptığı yorumu, geniş yorumu içeren videomuzu zaten kanalımızda izleyebilirsiniz. Ama Erdi Bey için ben sevgili Berkin hazır buradayken kısa da olsa ZAHAVI konusunda faydalı olup olmayacağı konusunda kısa yorumunu merak ediyorum.
Hı hı. Burada tabii dediğim gibi az önce Valencia'nın tek oyuncu olarak düşünülmemesi lazım demiştim. Onun yanına düşünülen oyunculardan bir tanesi de ZAHAVI gibi duruyor şu an için en azından. İkisi bir arada Oynayabileceğini zannetmiyorum ben. İkisinin birbirinin rotasyon oyuncusu olabileceğini düşünüyorum. Zahavi ile ilgili konuşurken de bundan bahsetmiştik. Yanında farklı bir profil o da isteyecektir. Zahavi de o tarz bir oyuncu aslında. İki oyuncu da Valencia ile Zahavi bu arada birbirine benzer oyuncular değil kesinlikle, yanlış anlaşılmasın. Fakat yanlarına farklı bir rolde bir oyuncu gerçekten onların katkısını çok daha yüksek seviyeye çıkartabilecek durumda. Zahavi Valencia'ya göre bu arada çok daha hazır, çok daha hala gol makinesi şeklinde devam eden bir kariyere sahip ve buna karşın Valencia'ya nazaran çok daha maliyetli bir oyuncu. Ama onun da boşta kalması ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyelim. O yüzden Fenerbahçe'nin şartlarına en azından bonservis açısından uyuyor.
Evet.
Zahavi bu arada tabii, pardon.
Berkin, son olarak buna da cevap ver. Aytaç'ın sorusu, görebiliyorsun sanıyorum. Diyor ki Rize Remi'yi aldı. Fenerbahçe Remy ve Valencia arasında seçim yapıp Valencia'yı seçti.
Hı.
Bence öyle seçim yok ya Aytaç'cığım. Hani öyle bir durum yok. Sence hangi daha iyi seçim diye düşünüyor. Bence Loic...
Şöyle,
Heh.
yok tabii. Şöyle, haberlere istinaden konuşuyoruz tabii ki. Loic Remy ile ilgili Fenerbahçe'nin ilk ismi, ilk Fenerbahçe ile anılmıştı adı. Erol Bulut'un özellikle Valencia'yı istediği konuşulmuştu. Dolayısıyla Erol Bulut'un aklında Valencia ile ilgili farklı fikirlerin olduğu görülüyor diye düşünüyorum. Remy ile alakalı tabii ki bu sezonki son hallerini karşılaştırırsak hem psikolojik faktörler hem saha içi performanslarına bakarsak Remy çok daha iyi bir tercih. Remy'nin Osimhen'in arkasında Lille'de yedek forvet olarak, yedek santrfor olarak 14 golü vardı geçen sezon Lille'de. Yedek forvet için gerçekten çok iyi bir rakam bu. 33 yaşında ve bu Fransa Ligi'nde bu rakamı bulmuş olmasına rağmen buraya getirebilmek de bir başarı kesinlikle. Yaşlanmış olmasına rağmen tabii Burak Yılmaz'ı almalarının ardından Remy'yi gözden çıkarmışlardı zaten. Dolayısıyla şu anki durumlarını karşılaştırırsak kesinlikle Remy daha önde diyebiliriz. Ama Erol Bulut eğer özellikle Valencia'yı gerçekten istediyse, ki çıkan haberler o şekilde, ona uygun oyun stilinin Remy'ye göre Valencia'ya uygun olduğunu düşündüğümdendir. Dolayısıyla burada performanstan çok alınacak, bu sezon alınacak verim, geçmiş performanslar tabii ki önemlidir ama bu sezon ondan doğru rolü bulamayıp Remy'den istenen performans alınamadıktan sonra aslında pek bir anlamı kalmıyor geçmiş sezonlarda ne yaptığının. Önemli olan burada takımın, hocanın ona doğru rolü verip doğru saha içi yerleşimlerini sağlayıp iyi ilişkileri kurup ondan verim alması. Bu konuda Fenerbahçe kadro anlamında daha iyi bir noktada olabilir tabii ki.
Evet. Evet, teşekkür ederiz. Taktik zenginlik getirir Enner Valencia kanaatindeyim. Enner Valencia, Vedat Muriç, Thiam, Sinan Gümüş, ön taraftaki oyuncuların hepsinin hareketli olabilecek kapasitede oyuncular olduğunu, yani mesela Zahavi'nin de katıldığı durumda Zahavi ve Valencia farklı adamlar. İki farklı taktiği, 3-4 farklı taktiği oynayabileceklerini düşünüyorum. Ben şu kadroya baktığımda özetle Leipzig patronunun Nagelsmann'ın takıma oynattığı 4-2-3-1, 4-3-2-1, 3-5-2, 4-3-3, 4-2-4 geçişleri yapabilecek bir zenginliğe sahip olduğunu düşünüyorum. Umarım bu iyi bir Leipzig çıkışı ya da Leipzig'e benzer bir çıkış yaparlar. Çünkü Fenerbahçe taraftarı böyle coşkulu, her şeyi tıkır tıkır oynayan bir takım bekliyor. Bekleyip göreceğiz.
Evet.
Hepsini göreceğiz.
Burada
Evet.
ben teşekkür ederim. Bir de son olarak zaten Erol Bulut da son hazırlık maçında üçlü savunma hattını denemişti. Tabii bunu konuşuldu fakat zaten sonrasında da maçın ardından zaman zaman sezon içerisinde bu taktiği deneyebiliriz. Bu yüzden bunu hazırlık maçlarında da uygulamak istediğini söyledi. Tabii ki ana plan bu olmayacak. Fakat zaten özellikle dizilişten çok, zaten modern futbolda hep konuştuğumuz şeylerden bir tanesi, dizilişten çok anlayış her zaman daha önemli. Burada Leipzig örneği de güzel oldu. Çok alternatifli bir ön hat olması farklı oyunları bir beraberinde getirecektir. Burada oyuncuların aklının çok karışmadan, aklını çok karıştırmadan gerçekten o akışkanlığı sağlayabilecek, oyun akışkanlığını sağlayabilecek rolleri düzgün bir şekilde ayırt edebilmek ve bunu sahaya yansıtabilmek hocanın görevi. Bunu yapabildiği takdirde her zaman hücum zenginliği yüksek olan takımlar zaten bol gollü ve bol galibiyetli sezonlara potansiyel olarak açık durumda.
Peki, teşekkür ederiz Berkin. Sağ ol. Güzel bir değerlendirmeydi.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.